Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Cuma namazı ile ilgili İmam Efendi ilk sünneti kıldıktan sonra minbere yeltendiği zaman da Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ve la salate ve la kelame. Namaz yoktur, konuşmak yoktur. Yani bir kimse İmam minberdeyken camiye, mescide gelse, imam minberde olduğu için Cuma'nın ilk sünnetini kılmamışsa o anda namaza duramaz. Şayet iki rekat ilk sünnetini kıldıysa üçe dörde tamamlayamaz. Bunu ikinci rekata tekrar oturuşuna dönecek, selamını verecek. Cuma'nın son sünnetini kıldıktan sonra isterse dört rekat olarak Cuma'nın ilk sünnetini kılabilir. Onun haricinde bir kimse İmam Efendi minberdeyken başka bir kimse telefonla maalesef uğraşan kardeşlerimiz var. Allah da onlara hidayet nasip etsin. Bu konuda gerçekten uğraşmamalarını her zaman söylüyoruz. Eğer uğraşıyorsa veyahut da başka işlerle uğraşıyorsa bu kardeşimiz dürtülmez, uyarılmaz. Halbuki emri bil maruftur ama Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu da yine yetmiştir. Çünkü konuşmak da yoktur, namaz da yoktur. Ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerife getirildiği zaman, ismi geçtiği zaman da, salavat-ı şerife getirildiği zaman da bunu içimizden getiriyoruz. Dil ile söylemiyoruz. Ee, İmam Efendi'nin minberde yaptığı dua müstecaptır. O zaman da yapılan duayı da içimizden amin diyoruz. İnşallah bunlara gayret edelim. Ee, bu kardeşlerimize de bu videoları ulaştırabilirsek inşallah bu konuda onlara da yardımcı oluruz. İlimlerden istifade etmiş olurlar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.